Tamam, Fevzi Paşa Caddesi üzerinden geçin. Fevzi Paşa Caddesi üzerinden.
Şurayı bir açar mısınız?
Şurayı bir açın. Dikkat et, çukur var orada. Ama arabada baylan var, onu alsana. Arabada baylan var, onu al. İçeride.
Tamam. Geri gel, geri gel, geri gel. Flash aç, flash, müdür flash. Soldan, ha.
Yıldırım düşmesi sonucu vefat eden iki vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Altı yaralımıza da acil şifalar temenni ediyorum.